Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Hoş geldiniz bakalım yeni bir videoma. Şöyle, umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bayağı oldu <laughs> ama Ekim ayına girdik. Şimdi burçları bir çekelim dedim. Müsait değildim gerçekten. O yüzden de vakit bulamadım. Ama şimdi ise bir hafta sonu güzelce burçları çekmeye başlayalım. Bu arada umarım siz hepiniz iyisiniz ve sağlıklısınızdır. Evet sevgili bütün abonelere hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum yorum yapana, izleyene, yeni gelene canı gönülden teşekkür ediyorum. Şöyle bakalım sevgili Koç burcu, yükseleni Koç olan, Ay burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan arkadaşlarımıza bakalım Ekim ayında sizlere neler söyleyecek. O destenin altı da güzeldi. Kalp burada bir gönül ilişkisi olabilir ya da gönül işlerinde bir şeyler gösterebilir kendisini. Bakalım şöyle birer tane oracle kartlarından da alalım. Ekim ayında sevgili koçlar bakalım ne yaşayacak? Diğer kartlardan da alalım. Ekim ayında neler yaşayacak bakalım. Şöyle açalım. Evet, kitap. Ekim ayında neler? Oo, burada <laughs> ne oluyor burada? <laughs> Şu kitapların ikisi zaten hemen diyor ki burada bir <laughs> duymadığınız, bilmediğiniz olaylar <laughs> önünüze gelebilir ama yanlış olan ya da artık arkanızdan gizlenen durumlar, saklanan, gizlenen, çevrilen işleri de <laughs> anlatıyor. Evet, burada bakın nasıl dedim konuşulan. Belli ki burada arkanızdan dedikodu yapan insanlar var. Yani onlar nerede yok ki zaten. Her yerde var. Şöyle bakalım. Evet, ben hırka giydim arkadaşlar. Çok soğuktu. Evet, bazılarınız bakın burada şurada şöyle bakacak olursam şöyle görüyorsunuz umarım. Evet. Burada ne var? Arkanızdan konuşulanları duyabilirsiniz diyor. Aynı zamanda burada bir yerden o deniz aşırı yollardan gelenler olabilir. Bakın burada bir gelen giden durumu da anlattım. Ya da giden kişiler mi geri geliyor diyeceğim ama şöyle bunlardan da alalım. Tarot destemizden de alacağım. Şunlardan da.
Koç burcu ne yaşıyor bakalım, bir birlikte şöyle göz atalım. Evet, şu <clears throat> du bist gut genug diyor. Sen iyisin diyor. Bedauern. Burada bir şey, pişmanlık mı desem, yani kendini suçlama mı desem, bir durum anlatıyor. Bakın burada kadersel bir durum diyor. Kadersel bir durum ve o happy birthday. Burada bir sürpriz var belli ki. Ya da Überraschung diyor. Yani bir ya sürpriz ya doğum gününüz ama da koçların doğum günü daha var. Ama bir doğum günü ya da doğum günü olmasa bile birinin doğum gününde bir şey olacak, yani bir olay mı olacak diyeceğim ama bakalım. Burada kesin diyor, kesin bir kesinlik. Yani kesin bir durum netleşecek olabilir. Bakın burada bir durumu anlattı. Şöyle bu böyle dursun. Bakalım sevgili koçlar ne yaşayacak? Burada duygusal anlamda bakın burada belki bastırılmış bir duygular olabilir. Burayı onu da aldım. Derin duygular, yani bir giden kişiyi anlatıyor. Kupa sekizlisi. Yani burada giden bir kişi mi <laughs> geri geliyor ya da ne oldu? Ya da bir durumdan siz mi gidiyorsunuz? Bakalım ne yaşayacak bu sevgili Koç burcu arkadaşlarımız. Yükseleni Ay burcu Koç olan arkadaşlarımıza bakalım. Şöyle ne geliyor bunların önüne? Neymiş buraya? Neden böyle? Şöyle. Evet. Bir duruma diyor bir düzen gelecek tekrardan. Yani bir şu ana kadar netleşmemiş bir durum varsa o bu kendinizden, evet. Niye kızdınız siz böyle? Bir duruma bakın burada olduğu gibi alacağım. Şimdi beni izleyen eril dişil her kimse izlesin ama şey kendine göre çevirsin lütfen. Uy, Merkür Retro'da. Evet. Burada bazı durumlar şey olmuş bakın. Şöyle nasıl yapsam? Şunu şöyle kenara alayım bari. Çünkü kartları sizler de görün. Evet. Bakın burası hemen neyi anlattı bana? Burada bir hikaye anlatıyor. Evet. Birileri sizi merak ediyor. Yani birileri değil, birkaç kişi merak ediyor diyebilirim. Şuradan farklı desteden de alayım.
Dediğim gibi burada sizin bilmediğiniz arka planda ne oluyorsa, kulisin arkasında neler oluyor neler oluyor bir bilseniz. Yani Koç burcunun baya bir senaryosu bugün çıktı ama Koç burcunun Koç burcu bir kadını gösterdi. Bakın burada ya biz siz olabilirsiniz ama siz, ben bilmiyorum bu siz misiniz, yani böyle tuttuğunu koparan bir kadın olarak verdi ama bu erkek de olabilir tabii. Siz kendinize göre lütfen orayı uyumlayın. Şöyle <clears throat> önce bir bakalım. Burada biraz daha bakarım. Ama bir durum diyor. Bakın burada duygusal anlamda ne dedim? Bilinçaltı ya da derin duygular var. Sakladığınız ya da üzüldüğünüz, yani sizi yetersiz hissettiren ya da kötü hissettiren, duygusal anlamda çok kötü hissettiren, değersiz hissettiren bir durumu da anlatıyor. Çünkü içeride bastırılmış duyguları anlatıyor burada. Bu da diyor ki sen iyisin. Yani du bist genug diyor. Sen yeterlisin, iyisin. Yani kendinle böyle pişman acabalara düşme, neden yaptım, neden ettim ya da yani böyle kuşkular ya da nasıl desem, yani bir üzüntü var burada. Pişmanlık var. Pişmanlıklardan çıkın. Siz yeterince iyisiniz. Yeterlisiniz demek istiyor. Bir, ikinciye gelecek olursam şu senaryo bize ne anlatıyor? Burada <clears throat> belli ki bir durum yaşanmış. Yani ne durumu yaşanmış <laughs> diyeceksiniz. Bakın burada iki tane erkek var. Burada bir aile bir, iki, üç tane erkek var. Hatta burada kim kim diyeceğim. Bir aileyi anlatıyor sanki. Siz buradasınız. Eğer yalnızsanız siz buradasınız zaten. Yalnız olan ben bu kişiyi aldım. Yani siz birazcık kendinizi geri çekmiş ya da bir şeyi burada birileri size karşı kışkırtmaya mı uğraşıyor, sizin üzerinize mi geliyor diyeceğim. Yani burada bir durum var. Ama net bu durum nereye varmış? Bakın şöyle bakacak olursam burada önünüzü göremediğiniz, yani belki de şimdiye kadar hiç duymadığınız, görmediğiniz bir durum şurada kitapla birlikte bir tilkiyle bir de bu kavgaları anlatır. Kavga, gürültü, tartışma, ağız münakaşası gibi gibi dedikodular, her şeyi anlatabilir. Ama burada aynı zamanda bunun da ortadan kalkması gerektiğini de anlatıyor bu kart. Burası da önünüzü göremediğiniz bir durum olabilir. Yani önünüzü göremediğiniz ya da önünüzü değil de bu durumu nereye gidecek? Hani bir durumu net görememişsiniz sanki. Sanki bir bitişe, bakın burada bir bitiş yaşanmış.
Sırtımdan bıçaklandım dediğiniz bir durum olabilir. Bakın şurada bakıyorum, kılıç yedilisi de burada bana göz atıyor. Evet, burada bir kıskançlık nedeniyle, bakın bir kıskançlık nedeniyle burada bazı insanlar <coughs> sizin böyle hissetmenize neden olmuşlar. Sizin bir kayıp yaşamanıza, böyle kılıçları yani bitirmek. Sizi adeta yerle bir etmek gibi. Sanki böyle üzerinize üzerinize gelinmiş yani. Burada bir öfke var, bir sinir var ya da bir yani böyle nasıl desem, burada merak eden, sizi konuşanlar var. Konuşanlar var. Burada kim kim? Şimdi bu diyeceğim, şu kişi sizin sevdiğiniz kişi olabilir ya da bu insan kupa kraliçesi sizi seviyor ve bu durumu sizinle durumu daha bir şekil bırakmamış diyor. Bakın burada sıkı sıkı tutunan bir durumu da anlatıyor. Ama bir yandan da hem size ya hem kendine öfkeli hem bu duruma öfkeli. Bu konuşan, karşı gelen, engelleyen durumları. Ama aynı zamanda şu kartlara bakacak olursam ne anlatıyor buralar? Vizyon diyor. Bu insan gittiği yerde bir şeyler oluyor ona. Hani gittiği yerde bir şeyler yaşıyor. Nereye gittiyse artık. Ondan sonra Freiheit diyor bak. Özgürlük. Özgürlük geliyor. Özgürlük, sonra da aşk, aşk geliyor. Sanki bakın burada da konuşma, yine konuşma. Dedim ya, burada yanlış ileri geri konuşanlar var sizin hakkınızda. Ve burada bir aile mi etrafında sizin aklınızdaki kişi de olabilir. Bakın sizden uzaklaşan bir insanı da anlatıyor olabilir. Burada bazı insanların yani bu durumu onaylamadığını, belki karşı geldiğini, daha doğrusu bu durumu da anlatıyor olabilir. Siz şimdi hangi taraftasınız? Bu mu, bu mu? Onu çıkaramadık şimdi. Koç burcunun kendisini gösteriyor ama bu insanın biraz daha baskın olduğunu. Siz misiniz baskın olan, yoksa daha size karşı gelen insanları da anlatıyor olabilir. Burada kılıç kralı var, tılsım kralı var. Yani burada bakalım. Yoksa birkaç kişinin arasında mı kaldınız diyeceğim. Ama bu durum farklı bir şey anlatıyor bana. Biraz daha bir bakayım şuraya. Devamında bir bakalım. Daha neyi bilmem lazım bu konuyla alakalı bakalım. Koç burcu. Biraz daha aydınlat bakalım burayı. Ne bilmesi lazım Koç burcunun? Burada kupa onlusu var.
Ama bir durumdan özgürleşeceksiniz ha. Güç sizde. Burada kupa kraliçesi de geldi. Evet, bir şey ruh eşi durumu olabilir ama ya da karşılıklı bir duygu beslediğiniz bir kişi de olabilir. Ve şunu da sonunda açalım. Evet, burada bir kalbinizi kıran, üzen bir durumu yaşamışsınız belli ki. Evet. Siz merak ediliyorsunuz. Bakın burada merak edilen bir durumu anlatıyor. Sizi merak ediyorlar. <coughs> Evet. <coughs> Size belki de yükler mi yüklediler? Nasıl desem size? Bu ya da o kişiye. Bu aklınızdaki kişi olabilir, sizden uzaklaşan o kişiyi anlatıyor olabilir. Onun ailesine bu karşı geldiğini anlatıyor. Sanki bana öyle geldi. Burada bir kalp kırıklığı olmuş, sizden uzaklaşma olmuş, dedikodular olmuş, arkadan iş çevirmeler olmuş. Ama burada sanki sizin kötü hissetmenize neden olan bu insanlar şimdi yola çıkmış geliyor diyor. Ha, iyi. Gelsinler bakalım. Yola çıkmış geliyorlar. Bakın burada da. Burada da yola çıkılmış, burada da. Burada sanki bu insan, sizin karşınıza çıkmak isteyen insan ama 1, 2, 3, 4 kişi. 4 kişi toparlanmış yola çıkıp geliyorlar. 4 kişi toparlanmış, yani böyle mahcuplar ha, sanki size bakacak yüzleri de yok. Bakın bu tarafa bakıyor çünkü. Size bakacak yüzleri yok. Hem size öfkeliler hem sanki öfkeli derken hem yüzsüz hem öfkeli, hem suçlu hem güçlü diyebilirim burada. Ama güç sizde. Siz hiç istifinizi bozmuyorsunuz burada. Güç sizde diyor. Siz sanki böyle gerçekten de ilahiye sığınarak gerçekten belki siz de o insanı unutmamış olabilirsiniz ama burada arada bakın değnek onlusu, kılıç onlusu ve kılıç dörtlüsü. Burada da kılıç üçlüsü. Baya bir üzüntü yaşatmışlar size. Hani baya bir durum bu böyle hani birkaç aylık falan durum değil. Baya bir yılı geçkin bir durumu anlatıyor burada. Ve bu insanlar yüzsüz yüzsüz kalkıp aralarında konuşup, bak sizin aranızda bir bitiş yaşatmışlar ama bunlar kalkıp sizin yanınıza gelecekler. Hani mecbur kalıyorlar sanki. <laughs> Öyle de aldım. Çünkü burada kader diyor. Kader diyor. Yani şöyle biraz daha bakalım. Ya gönül işi. Ama bakın bunlar evet burada baya bir kadersel bir durum yaşanmış olabilir. Gerçekten sizin arkanızdan konuşmalar, dedikodular olmuş olabilir. Her şey olabilir. Ama diyor ki sen iyisin. Yani sen yeterlisin burada. Her kim eril dişil beni izliyorsa sen yeterlisin. Buradaki insanlar senin karşına çıkacaklar. Çıkacaklar.
Evet, burada bakalım ne diyor. Gönül almalar var, haberleşmeler var. Bakın burada ne aldım burada? Gönül alma, haberleşme yani. Önce bir iletişime geçmek isteyenler var. Arabaya, <laughs> arabaya, toplumu yani hepsi toplanıp bir arada konuşuyorlar ve yola çıkmak istiyorlar. Bunlar yola gelmek zorundalar. Yani öyle bir mahcubiyetle geliyorlar artık sizin arkanızda ne yapıldıysa artık sanki biz o insan da bunu hak etmediydi deyip karşınıza çıkacak olan insanlar var. Bastırılmış duygular gerçekten burada olduğunu söylüyor. Ama bu durum değişeceğini de aynı zamanda söylüyor. Bakın burada her kimse bu sizi kalp kırıklığı yaşatan kişileri artık bunlar gidiyor. Hayatınızdan çekip gidiyor diyor. Şuraya bir kart daha çekeyim. Evet. Gerçekler konuşuluyor burada. Gerçekler konuşulacak. Gerçekler ortaya çıkacak. Sizin haklılığınız ortaya çıkacak ve burada diyor gerçek konuşulduktan sonra bu insanlar da senin hayatından bir bir gidecekler. Lakin burada artık size kalmış bir şey bu insanlarla tekrardan hani aklınızdaki kişi ya da sizden çekip giden o kişi tekrar gelirse siz ister misiniz bilmiyorum ama burada tekrar bir şeylerin toparlanması adına bir adımlar atılacak. Yani burada Freiheit, bir özgürleşeceksiniz. Bu durum netleşti, açığa çıktı, konuşuldu. Bu dava aydınlığa çıkacak yani. Ama bir aynı zamanda burada diyor ki yani sevineceğin olaylar da olacak. Yani sanki bir kadersel bir durum yaşamışsınız ve bunlar olması gerektiği ama peşine sevinç geliyor. Burada sevinç geliyor çünkü. Kalple birlikte bakın burada duygular da olacağını söylüyor. Duygular artık duygusal anlamda yeni başlangıçlar yapılacağını söylüyor. Toparlanacak mı? Evet, toparlanacağını söylüyor. Çünkü gerçekten bu insanın yani karşınıza çıkacak olan bu insan sizden özür dileyecek diyor. Gönül alma telafisi de olacak bakın. Telafisi de olacak burada. Bu insan bir şeyleri toparlamak istiyor. Karşı gelen insanları da çevrim dışı bırakılacağını anlatıyor burası. Evet, güç sizde. Burada birlikte bir mücadele içerisine girebilirsiniz. Yani tekrardan bir şeyleri toparlamak adına her iki tarafında çabalama adına çabalayacak ve de bu durumu toparlayacağını söylüyor.
Evet. Güzel bir açılımdı. Sevgili koçlar. Demek ki arkanızdan böyle çevrilen durumları şuradan bir size şu kartlardan soru cevap kartlarından kart çekeyim bakalım. Bir şey düşünün. Ya da 2, 3 soru mu? Şöyle 3 soru kartları alalım bakalım. Bir dakika. Şurayı şöyle toparlayalım. Neyse ne, her ne yaşadıysanız bu kalp kırıklıkları, bu bitişler, bir bitiş yaşanmış yani bir durumun ama ne hikmetse burada büyük bir değişim geliyor. Hiç mi hiç olmaz ki dediğiniz durumların artık netleşeceğini de görebiliyorum burada. Hani bir netlik geliyor. Hani bir yükten kurtulacaksınız. Yani böyle o düşünce sanki böyle yük olmuş artık kaldıramıyorum, taşıyamıyorum dediğiniz o bir durum artık netleşecek diyor. Evet, şuradan 3 tane kart alayım. Sizin sorularınıza niye dedin? 3 soru Koç burcu arkadaşlar için 3 tane soru. Sizin sorularınıza karşı bu da cevap versin. Bakalım. Şunları alalım. Evet. Birinci soruyu soranlara füle diyor. Bolluk bereket var. Çok güzel. Yağıyor yani bakın. Hepsi kucağınıza düşecek. Avucunuza gelecek. İkinci soru başarı diyor. Başarı var. Burada zafer var. Üçüncü soruyu soranlar için de evet diyor. Burası da evet. Bu da güzel bir cevap verdi. Hepsi olumlu. Hiçbir olumsuz bir durum yok. Yani bu Ekim ayında böyle bir durumlar yaşayabilir bizim Koç burcu arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar. Her şey hayrınıza dönsün inşallah. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.